Ya müderler, müderler. Sen her gün bir proje gerçekleştirsen 2,5 yıl. 2 yılda bir projeyi gerçekleştirsen 5 yıl. Senin ömrün 4 yıl seçilirsen o da seçilmeyeceksin. Var izinle Maraş'a gideceksin. Geçti Urfa'nın pazarı, sür eşeğini Maraş'a, Maraş'a. Maraş'a. Biliyorum çok ızdırap çektiniz Hasanoğlu yüzünden. Çok çile çektiniz. Size çok işkence yaptılar. Size çok zulmettiler. Hasanoğlu'nun resminin olduğu evin önünde çöpe almadılar. Sizleri bir bir tehdit ettiler. Kadın kardeşlerimize maaşını keseceğiz, kömürünü keseceğiz. Kesemeyecekler. 30 Mart'tan sonra onlar gidecek, siz geleceksiniz, siz geleceksiniz. Sizin iktidarınız geliyor. Haber çıkıyor, haber çıkıyor, sürekli Sayın Başbakan'dan bahsediyor. Sesli ama, alarası. Biraz kendinden bahset, davul mu çalarsın sen, zurna mı çalarsın sen, klarnet mi çalarsın, saksafon mu çalarsın? Ondan bahset, hey, hey Dragofin, sen ne iş yaparsın? Kaş aldırır, burun estetiği, arabacıya gider, ondan sonra gelir, Sayın Başbakan beni emanet etti. Sen emanetsen, gel bunların arasına gir. Hadi, gel bunların arasına gir. Sen Urfalılara emanet etmiş. Biz emanetlerle verebilecek kadar emanet miyiz biz? Emanet miyiz? Emanetçilere ihtiyacımız yok. Bu kadim kent tarih boyunca var oldu. Bu kadim kent, bu mübarek topraklar Hazreti Adem'le beraber var oldu. İbrahim'le, Hazreti Eyyub'le, Hazreti Selahaddin Eyyubi'nin torunlarıyla Haçlıoğlu, geri toplan, Haçlıların memleketini İslam yurdunda kovan ataların çocuklarısınız siz. Bunlara pabuç mu bırakacaksınız? Baronlara, baronlara teslim olacağız biz. Şimdi Urfa'da 15-20 tane gazete var.